Herkese selamlar. Migros marketlerde fırsatlar yenilendi. Sadece 2 gün geçerli olacak fırsatların içerisinde ikinci ürün 1 TL olacak ürünler hangileri? Hepsini ve daha fazlasını bu videonun içerisinde bulacaksınız. Videolarımızı izliyorsunuz, görüyorum. Yalnız beğeni butonuna basmayı da unutmayın lütfen. Vermiş olduğunuz desteklerden ötürü şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen ürünlerimizi tanıtmaya başlayalım. İlk ürünümüz iyi fiyat etiketli bir ürün. Pınar kahvaltı keyfi tost peyniri 600 gramı 149 lira. Migros marketlerde pillerde 2 öde, biri Money Club kartınıza hediye edilecek. Duracell kalem pil 1.5 volt dörtlü 159.95'e gelecek. Diğer pillerde de yine bu fırsatlar geçerli olacak. 27 Mart tarihine kadar Bahçıvan süzme peynir normalde fiyatı 129-130 lira civarındaydı. 500 gramı 69.90'a düşecek. Torku'nun kaşar peyniri tam yağlı 350 gramı 125 lira. Migros yağlı sütler 1 litre fiyatı 30 lira bandının altına düştü. 28.90'a gelecek. Polonez pastırmada 90 gramı 129 lira. Kabuklu cevizlerde kilogram fiyatı 149.90'a gelecek. Money Club kartınızla birlikte uzman kasap kuzu dana kebabı 360 gramlık paketlerdeki fiyatı 139.95. Migros marketlerde kağıt havlularda geçerli olacak bir fırsattan bahsetmek istiyorum. Papia, Selpak ve Solo ürünlerinde ikinci ürün 1 TL'ye gelecek. Gedik piliç bonfile kilogram fiyatı 159.95. Gedik iri piliçlerde kilogram fiyatı 79.95. Tuvalet kağıdı içerisinde 24 adet var. Migros kart ile 99.95'e düşecek. Omo aktif beyazlar deterjanı 3 kilogram fiyatı 139.95. Asperox'un bulaşık makinesi kapsülü 40 adet var içerisinde 199.95. Cif Ultra Hız mutfak ve banyo spreyleri ikili süper fiyat 99.95. Alo'nun renkliler ve beyazlar için toz çamaşır deterjanları 8 kilogram fiyatı 289.95. Omo'nun 40 yıkama 6 kilogramlık toz deterjanları 269.95. Dala'nın sıvı sabunları 3 litre fiyatı 69.95.
Soğanın kilogram fiyatı 19,95. Değerli izleyenler, bu fırsatlardan yararlanmadan önce Money Club kartınız yanınızda olsun. Yanınızda değilse bile telefon numarasıyla da yine giriş yapabiliyorsunuz. Ancak Money Club kartınız yoksa kasiyerden bu konuda yardım alabilirsiniz. Emeklilere özel fırsatlarda ise Lipton Tiryaki Çay 1 kilogram fiyatı 179,95. Migros beyaz peynirlerde 1 kilogram fiyatı 139 liraya düşecek. Banvit piliç bonfilede kilogram fiyatı 189,95. Mare'nin ekstra tuvalet kağıdı 16'lı paket 89,95. Değerli izleyenler, bu fırsatlardan sadece emekli olanlar yararlanabiliyor, bilginiz olsun. Sıvı çamaşır deterjanı Tursil'in 33 yıkamalık 129,95. Yayla yeşil mercimekte 1 kilogram fiyatı 79,95. Tukaş'ın nohut haşlama konservesi 44,95. Sırma doğal maden suyu altılı pet 39,95. Gedik acılı bonfile piliç etinden yapılmış 200 gramlık paketlerde 44,95. Saka doğal mineralli sular 6 çarpı 1,5 litre fiyatı 85 liraya gelecek. 33 yıkamalık Tursil deterjanlar, sıvı deterjanlar 129,95. Bu fırsatlar emeklilere özel, nasıl olacağına dair detaylı açıklamayı da videonun altına bırakacağım değerli izleyenler. Migros markalı tereyağlarda 500 gram 192 lira. Bambu katkılı tuvalet kağıdı 40 adet var içerisinde 249,95. 15'li yumurtalar 97 lira. Keskinoğlu piliç kasap köftede 300 gramı 47,95. Tek süt markalı kaşar peynirler 275 lira. Bahçıvan süzme beyaz peynir 141,90. Domestos'un çamaşır suları 57,95. Migros markalı unlarda 5 kilogramı 89,25. Kuru fasulyenin kilogram fiyatı 59,75. Torku'nun süzme peynirleri 84,90. Közlenmiş biber 67,95. Toz şeker 5 kilogramı 199,95. Patlayan mısır 26,95. Kase margarinler 38,50. Bahçıvan peynir topları 126,90. Migros'un ayçiçek yağı 5 litresi 304,50. Küp şekerin 1 kilogram fiyatı 48,95. Migros beyaz peynir 1 kilogramı 185 lira. Pilavlık bulgur 26,95. Ton balıkları 89,95. Süzme çiçek balı 850 gram 234,45. Migros markalı çiçek balı yine aynı gramajda 199,50'ye gelecek.
Kırmızı mercimeğin 1 kilogram fiyatı 39,95. Krem peynir 79,90. Ayçiçek yağı 2 litresi 141,75. Antep fıstıklı tahin helvası 74,50. Migros markalı yer fıstığı ezmesi 69,95. Köftelik bulgur 1 kilogramı 22,95. Çamaşır suyu parfümlü 2,5 litresi 45,95. 5 litrelik yumuşatıcılar 126,95. Yüzey temizleyici 4 litresi 79,95. Üzüm pekmezi 800 gram 189 lira. Üçgen peynirler 34,90. Süt kaşarının kilogram fiyatı 379,90. Torku'nun tam yağlı taze kaşar peyniri 600 gramı 305,90'a gelecek. Migros tahinler 94,50. Süzme peynir 86,50. Közlenmiş patlıcan 49,95. İthal pilavlık pirinç 36,95. Tat domates salçaları 49,95. Garnitürler 27,95. Sekin tam yağlı beyaz peynirleri 219,95. Asperox'un sarı mavi güç spreyleri süper ikili fiyat 149,95'e geliyor. Migros yumuşatıcı 5,8 litresi 129,95 ve son ürünümüz Migros sıvı bulaşık deterjanı 4 litresi 94,95. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı, güzel, bereketli, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.